Konsolu etkinleştirmemizin sebebi oyun içinde kendinize mahsus ayarlarınızı oluşturmanıza, kendi oyun tarzınıza uygun ayarları seçmenize ve birden çok oyun özelliğini açmanızda ya da kapatmanızda kolaylık sağlar. Bu yüzden komut konsolunu açmanız sizin için yararlı olacaktır. Peki CS:GO komut konsolu nasıl açılır? Oyunu çalıştırın, ardından ana menü ekranına geldiğinizde sol kısımdan Ayarlar simgesine tıklayın. Ayarlar kısmından Oyun içi ayarlarına tıklayın. Oyun içi ayarlar kısmına geldiğinizde sekmeyi, geliştirici konsolunu etkinleştir seçeneğini görünene kadar aşağı kaydırın. Geliştirici konsolu etkinleştir seçeneğini gördüğünüzde ise evet olarak seçin ve ardından uygula butonuna basın. Geliştirici konsolunu aktif ettikten sonra, klavye ve fare ayarlarına tıklayın. Klavye ve fare sekmesine girdiğinizde sekmeyi indirerek komut konsolu veya geliştirici komut konsolu yazısını bulun ve ardından kısa yol tuşunu erişebileceğiniz en kolay tuşa atayın. Kısa yol tuşunu atadıktan sonra ayarları kaydedip, uygula butonuna basıp çıkabilirsiniz.